Hey sen, orası benim yerim, kalk oradan pislik.
Onunla böyle konuşma. Hem orası onun yeri.
Sana soran olmadı, işine bak. Sana kalk dedim yoksa.
Onu rahatsız etmeyi bırak. O sana bir şey yapmadı.
Ee başlarım sana da.
Bu çocuktan uzak dur.
Uzak durmazsan ne yaparsın? Bizi döver misin? <laughs>
Git buradan. Seni burada yalnız...
Git dedim. Eğlence başlasın o zaman ha?
Onu yalnız bırakmam.
Yardım edin.
Bu sesler de ne böyle? Ne oluyor? Bu da neyin nesiydi böyle? Hey adamım, neyin var? Burada neler oluyor hiç anlamıyorum. Hey dostum, iyi misin?
Ben iyiyim ama sanırım o değil.
Bunu sen mi yaptın? Sen kimsin?